yirmi sekiz Aralık'ta bir Kore forumunda Ahyeon'un vücut yapısı ciddi bir sahtekarlık şeklinde bir başlık atıldı. Başlık idolün fiziğini eleştiriyor gibi görünse de yazar tam tersini yazmıştır. Yazar Ahyeon'un mevcut trend için mükemmel bir vücuda sahip olduğunu ve vücudunun her yerinin güzel olduğunu belirtiyor. Özellikle yakası, köprücük kemikleri, omuz ve bel çizgisinin çok güzel olduğunu ve bacaklarının da uzun olduğunu vurguluyor. bir altmış santime boyunda olduğuna inanamadığını ve gerçekten bir altmış yedi ya da bir altmış sekiz santime boyunda gibi göründüğünü söylüyor. Başlıkta birinin Ahyeon'a benzemesinin imkansız olduğu ima ediliyor. Genç idolün vücudunun görüldüğü birkaç fotoğraf paylaşılıyor. Koreli internet kullanıcıları yayının yazarının gönderdiği ilk fotoğrafta Ahyeon'un çok güzel olduğunu, özellikle de vücudunun üst kısmının çok ince göründüğünü ve bu fotoğrafta çok zayıf göründüğünü söylüyor. Yazar Ahyeon'un bir bebek prenses gibi göründüğünü ve çok güzel bir kemik yapısıyla doğduğunu kabul ediyor. Zayıf olduğunu düşünüyor ama iyi beslendiğini hissediyor. Şüphesiz ünlü olmak için doğduğuna inanıyor. Aynı şey yetenekleri için de geçerli. Fuma'nın zamanlaması eleştirildi. Japonya'daki uçak kazasının ortasında K-pop idolü Enhypen'dan Ni-Ki'nin Weverse gönderisi &Team'den Fuma'nın zamanlaması nedeniyle birçok eleştiri aldı. Ni-Ki, yirmi dokuz Aralık saat on bir on birde çevrim içi olarak meyve ve uçak emojileriyle birlikte birkaç fotoğraf yayınladı. Bu paylaşım uçak kazası haberinin gündemde olduğu bir zamanda yapıldığı için olumsuz tepkiler aldı. yirmi dokuz Aralık sabah dokuz yedi civarında Japonya'dan kalkan bir uçak Tayland ve Moana'dan yüz seksen bir kişiyi taşıyordu. Uçak iniş yapamadı ve çok sayıda kişinin hayatını kaybetmesine neden oldu. Birçok internet kullanıcısı fotoğrafların yayınlandığı sırada Ni-Ki'nin uçak kazasından haberi olmadığına inanmakta zorlanırken, diğerleri onun ne olduğu hakkında hiçbir fikri olmadığını varsaydıklarını ve ekibinin artık gönderileri herkese açık hale getirmeden önce onaylayacak birisinin olmasını dilediklerini söyledi. Aynı şekilde bu grubun her zaman bir tür tartışmanın içinde olduğuna inanıyorlar. Çünkü olayın yaşandığı o dönemde nasıl olup da öğrenemediklerini ve insanların onları korumayı bırakması gerektiğini düşünüyorlar. Bu arada Weverse gönderisi o zamandan beri silindi ve Ni-Ki olayla ilgili başka hiçbir şey yayınlamadı. Donatella Versace'den Hyunjin ve Ningning'e övgü. Tasarımcı Donatella Versace yirmi dokuz Aralık'ta Instagram hesabında çeşitli fotoğraf ve videolar yayınladı. Bunların daha önce hiç görülmemiş fotoğraflar olduğunu ve iki bin yirmi dördün en güzel anlarını yansıttığını ifade ederek şık bir yeni yıl diledi. Paylaşılan içerikler arasında Versace markasının elçileri olan Stray Kids'ten Hyunjin ve aespa'dan Ningning'in bir videosu özellikle dikkat çekti. Videoda Hyunjin ve Ningning'in Kasım iki bin yirmi üçte yayınlanan Stray Kids'in LALALALA şarkısının dansını yaptıkları görülüyor. Saving Them Together hayranları ikilinin çok sevimli göründüğünü ve Donatella Versace'nin onları çok takdir ettiğini gösteren bir aile fotoğrafına benzediklerini ifade etti.
Bu iki idolün daha önce LALALALA Dance Challenge'ını yaptıkları ve Aespa'nın Drama şarkısını birlikte söyledikleri biliniyor. Ayrıca geçen yıl Korea etkinliğinde birlikte görülmüşlerdi ve hayranlar onlara Prens ve Prenses Versace adını vermişti. Japonya'daki uçak kazası ve etkileri. yirmi sekiz Aralık Meksika saatiyle on dokuzda Japonya'da meydana gelen uçak kazasında toplam yüz seksen bir kişiden yüz yetmiş yedisi öldü, ikisi hayatta kaldı, ikisi ise hala kayıp. Bu trajik olayın ardından Kore'de ulusal yas ilan edildi ve etkinlikler ertelenmeye başlandı. Ancak yurt dışında planlanan etkinlikler devam etti. Aynı gün Enhypen'ın Japonya'nın Fukuoka kentindeki bir konserinin ertelenmesi mümkün değildi. Üyeler talihsiz haberi aldıktan sonra hayranlarla konuşma zamanı geldiğinde bile profesyonelliklerini korudu. Jongwon konserlerinden sadece birkaç saat önce meydana gelen kazadan duyduğu üzüntüyü dile getirerek trajedi karşısında hem sıcak kalbini hem de profesyonelliğini gösterdi. Enhypen de aynı şekilde konsere devam etti çünkü kimse bu talihsiz olayın yaşanacağını bilmiyordu. Ador'dan NewJeans açıklaması. otuz Aralık'ta Ador X platformunda NewJeans'in takviminin durumuna ilişkin resmi bir açıklama yayınladı. Açıklamanın tamamı şu şekilde. Merhaba, ben Ador. Son uçak kazasında hayatını kaybedenlere en derin taziyelerimizi iletiyor. Bu derin acılı dönemde ailelerine en içten başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. NewJeans planlandığı gibi sixty-fifth Japan Record Awards ve T B S'in C D T V Live Live Year End Special iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört programlarına katılacak. Bu karar etkinliğin organizatörleri ve diğer faktörler üzerindeki etkisi dikkatle değerlendirildikten sonra verildi. Ancak mevcut şartlarda bu faaliyetleri sürdürmekten büyük üzüntü duyuyoruz. Bu açıklama tüm eğlence endüstrisinin iptal edilen programlar ve içerik yayınlarındaki gecikmeler nedeniyle durma noktasına gelmiş olmasına rağmen NewJeans'in Japonya'da programlarını her zamanki gibi yürütmeye devam edeceği anlamına geliyor. Bu durum karışık tepkilere yol açtı. Çoğu internet kullanıcısı NewJeans'ten çok Ador'la sorun yaşıyor gibi görünüyor. Hatta Ador'un NewJeans'i eleştiriye maruz bırakmak için böyle bir açıklamayı kasıtlı olarak yayınladığını düşünüyorlar. Çünkü Ador ve NewJeans hala bir anlaşmazlık içinde. NewJeans üyelerinin son durumla ilgili güncellemeler paylaşarak taziyelerini dile getirdiği kaydedildi. Ancak Ador'un da faaliyetin gerekli olmasa da sürdürülmesi yönünde bir açıklama yaptığı belirtildi. Koreliler Ador'un büyük bir ulusal felaketi kullanarak kamuoyunu manipüle etmeye ve saldırılar düzenlemeye çalıştığını ve bunun en insanlık dışı eylem olduğunu belirtti. Üstelik bu açıklamayı yazan kişinin mağdurlar adına gerçekten biraz pişmanlık duyması gerektiğini, çünkü gördüklerinin istismar olduğunu ve o reklamı yazan kişinin özür dileme yükümlülüğünün olduğunu düşünüyorlardı. Başka bir kullanıcı uydurdukları reklamlarla kızların başka bir nefret treninden geçmesini istediklerini söyledi. Hiç şüphe yok ki yakında bununla ilgili yazılar çıkacak ancak başka sanatçılar da performans sergiliyor.
D I V A'da yaşanan skandallar. Yeni çıkış yapacak olan uluslararası K-pop kız grubu D I V A bir skandal dalgasına maruz kaldı. İlk çıkışından önce D I V A üyelerinin C E O'nun kadın stajyerleri iç çamaşırlarıyla fotoğraf göndermeye zorladığı ortaya çıktıktan sonra şirketlerinden ayrıldıkları açıklandı. Ancak görünen o ki iki üye arasında tartışma çıktı. İnternet kullanıcıları May adlı idolün nen kelimesini kullandığını söyledi. May daha sonra özür diledi. Ancak internet kullanıcıları onun resmi hesaptaki son paylaşımlarında artık görünmediğini fark etti ve birçok kişi onun gruptan çıkarıldığını düşündü. Aynı şekilde üye Kia'nın Stray Kids üyesi Changbin ve bebeklerin fotoğraflarını gösteren Geleceğin Çocukları başlıklı Pinterest panosu ortaya çıktı. Fotoğrafların paylaşılmasının ardından Kia konuya doğrudan grubun ilk sayfasında değindi ve kötü eylemlerini ve olanlardan nasıl ders çıkaracaklarını kabul etti. Her ikisi de iddialara değinirken gönderiler dikkat çektikçe internet kullanıcıları üyelerin internette yaptıklarının gerçek olduğunu veya er ya da geç bilinebilecek bir şey olduğunu nasıl kanıtladıkları da dahil olmak üzere kendi düşüncelerini paylaştılar. Birçoğu grubun zaten çıkış yapmadan önce bile kötü bir imaja sahip olduğunu ve bu eylemlerin yalnızca başarısızlığa yol açacağını düşünüyordu. NewJeans, Le Sserafim ve ILLIT arasındaki muamele farkı. NewJeans kısa süre önce sixty-fifth Japan Record Awards'da Japonya'daki son trajik uçak kazasının yasını tutmak için siyah kurdeleler takarak ortaya çıktı. Söz konusu ödül töreninde Le Sserafim ve ILLIT dahil olmak üzere diğer K-pop sanatçıları da ağırlandı. Bu görünüm o zamandan bu yana büyük ilgi uyandırdı. İnternet kullanıcıları NewJeans, Le Sserafim ve ILLIT arasındaki muamele farkını fark etti. Bu konu bir Kore forumunda yayınlandı ve NewJeans'le Le Sserafim ve ILLIT'in Japonya'daki konumları arasındaki fark seksen bir binden fazla görüntüleme aldı. Paylaşıma göre Japon sunucular NewJeans'e daha fazla ilgi göstermekle kalmadı. Le Sserafim ve ILLIT bir kenara bırakılırken kız grubuna da sahnede merkez sahne verildi. Ödül törenini izledikten sonra birçok internet kullanıcısı bu fikirle aynı fikirde oldu. NewJeans'te bir Japon üyenin bile olmaması nedeniyle şaşırdıklarını belirttiler. NewJeans'in ana ödülü kazandığı, özel ödül kazananların ise farklı muamele görmesi gereken kişiler olduğu belirtildi. Bazıları Japonya'da ILLIT'ten daha popüler olmalarını bekledikleri için üzüldüler. Ancak Le Sserafim'in orada çok ünlü olduğunu biliyorlar. Bu yüzden onun merkezde olması gerektiğini düşünüyorlar. Ancak diğerleri ILLIT ve Le Sserafim'in daha popüler olduğunu iddia eden ve hatta NewJeans'e kızacaklarını düşünerek onlara hamam böceği diyen hayranlar olduğunu söyleyerek alay etti. Çünkü NewJeans genellikle gittikleri her yerde kesin bir hit oluyor. Ancak her iki grubun hayranları artık sanatçıları karalamamalarını umuyor.